Deli.
Bütün apartmanda kokmuş. Teşekkür ederim, alamam. Tabağa gerek yok.
Kafayı yedi diyor işte abla. Aşk yüzünden kafayı bozdu. Esat sevgilisi zannediyor.
Öyle değil mi ki zaten?
Bunun da tahtaları eksik bak vallahi billahi.
Sadece üzüldü o. Yani adamcağıza da ayıp oldu. O da bir emir kulu halbuki.
Vallahi ben diyorum ki hepten kapatalım biz bir güzel. Ailece temiz temiz Bakırköy'e gidip taşınalım.
Ne yapacağız oralarda Safiye? Bu semt güzel.
Ki. Ne oldu? Sümüklü böcek! Sümüklü mü? Ay, vallahi kusacağım, midem kalktı benim.
1600 küsur su faturası hiç normal değil.
1600 küsur mu?
Şey anlamış mıdır?
Neyi kız?
İşte bizim biraz şey olduğumuzu.
Ne olduğumuzu. Neriman abla ne yaptın? Ne yaptım? Açtın. Neyi?
Şimdi de güneşe mi taktı kafayı?
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben 100 sene 1000 sene durabilirim. İnsanın dili tutuluyor değil mi? Gördün mü bak?
Tutuldu gerçekten.
Ay! Ay! Gülben koş kız, kör oldum. Ne oldu abla?
Gözünü sileme.
Ay mahvoldu. Ay! Ne oldu? Kız kolonyalı mı? Yazıklar olsun, gözüme suikast mı yaptın he?
Yok abla, onu planlayacak kafana gezer bende.
O da doğru. Ay ben kafayı yerim. Ben sabaha kadar uyuyamam. Gözüme uyku girmez. Bulmam lazım benim.
Abla, acaba Han'a bir daha mı sorsak?
Gülben, kurban olayım. Bırak zekası olanlar düşünsün. Sen düşünme.
Ya İnci her yerine ketçap döktün. Al al sen.
Tiz miyiz biraz?
Ya İnci.
Ay midem kalktı Gülben. Allah kahretmesin.